Dünyam, ailem ve malım hakkında af ve afiyet istiyorum. Dikkat ediniz, önce dininiz dediniz, dediniz. İman çok önemli. İman olmayınca neyin kıymeti olacak? Dünya biter. Mal mülk de, aile de her şey bitecek. Ama din seni sonsuza taşıyacak. Allah'ım dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında af ve afiyet istiyorum. Allah'ım açıklarımı ört, korkularımı gider ve bana güven ver. Allah'ım beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden yani gökten, alttan derken deprem, zelzele benzeri şeylerden tehlikelere karşı koru. Yani bu deprem niyetiyle de yapılabilir, depremden koruma niyetiyle de yapılabilir. Gelecek tehlikelerden senin azametine. Nedir azamet? Büyüklük, kudret, kabiliyet. Ona sığınıyorum ya Rabbi. Ne hoş bir dua. İnşallah bu duayı yazalım. Böyle yazınız ve bu duayı sabah kalktığınızda, akşam kalktığınızda özellikle böyle hani deprem endişesi, korkusu olanları vardır. Acaba ne olacak? Acaba ne olacak? Onun için okumakta fayda vardır. Bizim köyde bir hanımefendi vardı yıllar önce. İlk aya çıkıldığında o zaman dışarıda damda yatıyorlardı. O gece damda yatmadı. Niye dediler? Dedi ki oradan düşerler dedi. Aya çıktılar ya üstümüze düşebilirler diye. <laughs> Yani yukarıdan nereden ne geleceğinin <laughs> endişesi içindeydi. Allah mekanı cennet eylesin. Hoş bir insandı. Efendim aile korunmayla ilgili duamızı, evet bana güven ver Allah'ım, beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden, gökten gelecek tehlikelere karşı koru ya Rabbim. Yerden gelecek tehlikelerden senin azametine, büyüklüğüne sığınırım ya Rabbi diyoruz. Mevlam korusun inşallah.